Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu, Kocaeli Belediyesi'nin Hatay'da kurmuş olduğu çadır kenti ziyaret ederek Tahir Büyükakın'dan çalışmalar hakkında bilgi aldı.
Burada gönüllü doktorlar var. Bir kısımda
Hoş geldiniz başkanım.
gıda, bir kısımda hijyen maddeleri, bir kısımda giysiler var. Arkada çocukların bir an önce normale dönmesi için oyun parkları vesaire yapıldı. Psikoterapi hizmeti verecek bizim ekiplerimizden getirdik. Onlar çocuklarla görüşüyorlar. Başkanımız da zaten Defne Belediye Başkanı'yla, Antakya Belediye Başkanı'yla temas halindeyiz. Onlarla da birlikte çalışıyoruz. Sayın vekillerimizle akşam koordinasyon toplantıları olacak.
İlk programda kendim gördüm oradaydım.
Hep birlikte vatandaşlarımızın yanındayız. Biliyorsunuz biz 99'da bunu yaşadık.
Evet, evet biliyorum.
Onları çok iyi anlıyoruz.
Evet, evet, sağ olun.
Yaralarına merhem olmaya çalışıyoruz.
Evet,
Sivil toplum kuruluşlarıyla, buradaki yerel yönetimlerle ve merkezi idareyle organizasyon içinde elimizden geleni yapıyoruz.
evet, evet. Sağ olun, evet. Sayın Başkan çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel bir görev üstlenmiş durumdasınız, yapıyorsunuz görevinizi.
Teşekkür ederiz.
Sonuçta acı hepimizin ortak acısı. Yaraları inşallah el birliğiyle hep birlikte saracağız. Gittiğim yerlerde de ifade ettim, hiçbir ayrım yapmadan. Bütün belediye başkanı arkadaşlara yürekten teşekkür ederiz. Çünkü belediyelerin güçleri var, imkanları var. Dolayısıyla bu acıları sarmak için belediyeler ellerinden gelen bütün çabaları gösteriyorlar. Siz Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı olarak elinizden gelen çabayı gösteriyorsunuz. Ben herkesin huzurunda size, arkadaşlarınıza, ekip arkadaşlarınıza, gönüllü çalışanlara, eczacılara hepsine yürekten teşekkür ederim. Çok sağ olun, var olun efendim.
Sağ olun. İnşa ettiriyoruz. Ameliyathanesi, acil, pardon, kadın doğum, çocuk, diğer ünitelerin olduğu. Tahmin ediyorum önümüzdeki cumaya, bir sonraki cumaya orası da hizmete alınır.
Arkadaşlar benim hizamda gelin olur mu? Biraz geniş çalışalım benim hizamda.
Arkadaşlar hafif sağlı gelir misiniz? Hafif sağlı.
Belediye başkanımızla da zaten koordinasyon içinde çalışıyoruz. Onların zaten
Biraz rahat çalışıyor.
Ben ihtisas yapıyordum. Ben de Sakarya Kocaeli depreminde ilk gidenlerden.
Serkan abi yönlendir.